Ömür, pastacı kreması mı yapıyorsun? Pastacı kremasını ne güzel yaptın sen ya. Karıştır bakayım, karıştır, dibine yapışmasın. İyice karıştır. Aferin sana. Pasta mı yapacağız biz?
Bitti.
Bitti mi? Pişti mi? Ocağın altını şimdi kapatalım.
Evet.
Şimdi de çikolatamızı pişirelim. Ömür pastamızın çikolatasını da pişirdi. Elin mi yandı? Sıcak değil ki kaşık. Bak. Aa, hiç sıcak değil. Bak ben elledim. Gel bakayım sen de elle.
Sudan.
Hayır bak. Burası sıcak değil. Gördün mü? Karıştır bakayım. Senin elindeysin lezzetli olsun. Değil mi anneciğim? Bitti mi?
Evet.
Eline sağlık kızım. Şimdi onu kaldıralım soğusun. Ömür krem şantimizi de döküyor. Dök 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 dök.
Bak nasıl sallıyor.
Dök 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 dök. Aferin sana. Şimdi çırpalım. Çırpma işini ben yapıyorum. Ömür çırpmak istemiyormuş. Ben çırpıyorum.
Ama ben korktum.
Böyle bembeyaz olana kadar çırpmamız gerekiyor. Ömür, pasta tabanımıza şimdi sütümüzü sürelim. Sürelim mi? Böyle.
Ben de yapmak istiyorum anne.
Böyle.
Bana da ver.
Sana da vereyim.
Hı hı.
Ah, benim kızım da yavaş sür, dökme ama.
Ay.
Hı.
Böyle.
Tamam. Buralara buralara. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Pastacı kremasını süreceğiz. Kaşık getireyim. Pastacı kremamızdan alalım.
Ama ben yapamam bunu anne.
Neden?
Hadi de ben bunları suya koyabilirim.
Sen sadece çikolataları mı yerleştiriyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Anne bak.
Kremamızı sürelim.
Birlik, bir sürü, bir sürü ve bir sürü.
Evet.
Anne ben vurduğum zaman buna ona sen koyuyordu.
Şimdi içine çikolatalardan yerleştirelim. Böyle bir buraya, bir buraya, bir buraya.
Ben de, ben de.
Böyle sırayla
Anne güzel bir, anne güzel bir ömür oldu.
dizdik. Güzel bir pasta yapıyoruz. Çok tatlı olacak.
Benim kendim oldu.
Çok tatlı bir pasta oluyor. Kimin pastası bu? Tamam.
Benim.
Şimdi bir kat daha yerleştirelim.
Evet. Şimdi bir tane daha koy.
Böyle. Sütümüzü de üstüne sürelim.
Evet. Anne ben de sürmek istiyorum.
Evet.
Ben de. Bunu da versene.
Dur kızım, beraber yapalım. Ha.
Hı.
Ha. Aferin sana.
İkimiz yaptık.
Yaptın mı?
Evet. İkimiz yaptık.
Şimdi kremamızı süreceğiz önce.
Evet. Anne ben onu da yapamam bir kere daha. Sen de yapabilirsin onu.
Anneler yapabilir.
Evet.
Ama çocuklar yapamaz.
Ama çocuklar onu yapamaz.
Evet, anneler yardım ediyor çocuklara.
Evet. Değil mi?
Ha, çok güzel oldu.
İkimiz bunu da koyduk.
Şimdi çikolatalarımızı da yerleştirelim.
Ben de. Ben de koymak istiyorum. Ben de alayım.
Böyle. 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 Bir de böyle.
Bitti bu.
Oh, küçükler bitti.
Evet. Büyükleri
Evet.
bitti.
Tamam. Ay ne kadar güzel yaptık. Şimdi en son katımızı da yerleştirelim. Ömür, bunun üstüne biraz süt sür.
Bitti.
Süt sürme sırası sende.
Ay döküyorum.
Sür bakayım. Dök dök dök, sütümüzü dök bakayım. Dök anneciğim. Oo. Tut bakayım, ben dökeyim. Tut.
Sen de dök.
Ömür, şimdi çikolatamızı da üstüne serelim.
Hı hı. Ama anneler yapabilir.
Oh, bak ne kadar güzelmiş.
Ben de yapmak istiyorum. Ama ben azıcık yapacağım.
Azıcık mı?
Hı hı.
Bak. Ayıcığımız da burada.
Evet, ayıcığı da en üstüne yerleştireceğiz.
Evet.
Çok güzel olacak.
Hem de sırtı da burada.
Hı hı.
Değil mi?
Hı hı. Bence sen onu elleme.
Ay yine de.
Böyle böyle. Bunu düzelteceğiz. Gofretini yerleştir anneciğim.
Şuraya.
Evet, aferin sana. Şimdi bir tane daha ben yerleştireyim.
Ben daha ben.
<laughs> Bunu da buraya. Bunu da buraya. Onu da şuraya.
Ay ben şaşkınım.
Şaşkın. Pastacı mısın kız sen? Anan da mı pastacıydı?
Evet.
<laughs>
Ay.
Tamam, bitti. Onu da ver anne.
Bu da sen. Anne.
Hii, ne kadar güzel oldu Ömür. Pastaneden mi aldın sen bu pastayı?
Hı hı.
Aman Allah'ım. Kim yaptı bunu?
Anne ısınmayı kalmış.
Ömür bana bakar mısın? Kim yaptı bu pastayı?
Ben.
Hii, anan da mı pastacıydı kız?
Evet.
<laughs>